Herkese merhabalar. Gelin Hanımın İşleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Etamin harflerimizi işlemeye devam ediyoruz. Bu videoda büyük U harfini yapacağız beraber. Harfimizi kelimenin ortasında veya ismin ortasında kullanacaksak bir önceki harfimizin bitim yerinden sonra iki kare boşluk bırakacağız. Daha sonra en üst sırada iğnemizi çıkaracağız. İğnemizi bu şekilde çıkardıktan sonra tam ipimin çapraz deliğine batıyorum. Hemen altındaki delikten iğnemi çıkarıyorum. Bu şekilde harfim için ilk çarpımı başlattım. Aynı şekilde ipimin tam çapraz deliğine batıp hemen altındaki delikten iğnemi çıkardım. İki tane yaptım. Şimdi üçüncüyü yapalım. Ve son olarak dördüncü çarpı. Şimdi geriye döneceğim. İpimin tam sol çaprazına batacağım bu sefer. Ve hemen altındaki delikten iğnemi çıkaracağım. dört çarpıdan bir tanesini tamamlamış oldum. İkincisini de aynı şekilde tamamlıyorum. Üçüncüsüne geçelim. Dördüncüsünü tamamlamak için battım. İğnemi çıkaracağım yer bu ipimin bulunduğu deliğin hemen altındaki boş delik. Çapraz bir şekilde iğnemi çıkardım. Bir alt sıraya inmiş oldum. Şimdi iki tane çarpı yapalım. Bir, yanına iki. Tamamlayalım. İkincisini tamamlamak için batalım ve hemen alttaki boş delikten iğnemizi düz bir şekilde çıkaralım. Bir alt sıraya inmiş olduk. Üçüncü sıradayız. Şimdi buraya aynı şekilde iki tane çarpı yapacağım yan yana. Bir ve iki. Tamamlıyorum. Aynı şekilde bir alt sıraya ineceğim. Alttaki boş delikten düz bir şekilde iğnemi çıkarıyorum. Bir alt sıraya indik. Şimdi tekrar iki tane çarpı yapacağız. Bir iki. Tamamlıyorum. Düz bir şekilde bir alt sıraya iniyorum. Şimdi ne yaptık? dört çarpıdan sonra üç sıra bu ikişerli çarpıdan yaptık. Devam edeceğim. altı sıra daha bu ikişerli çarpıdan yapıp dokuz sıraya tamamlayacağım. Yani dokuz sıra bu ikişerli çarpımdan olması gerekiyor. Şimdi dördüncüsünü yaptım. Düz bir şekilde yine bir alt sıraya indim. Aynı işlemleri tekrar ederek devam ediyorum. Beşincisini bitirip altıncısına geçtim. Şimdi yedincisini yapacağım. Sekizinci kez ikişerli çarpıdan yapıyorum. Ve bir alt sıraya iniyorum. Dokuzuncu kez ve son kez bu ikişerli çarpıdan yapacağım. Şimdi bu son yaptığım ikişerli çarpıyı tamamlıyorum. Tamamlamak için battım ve bir alt sıraya inmem gerekiyor. Bu ipimin bulunduğu deliğin altındaki boş delikten iğnemi çıkardım. Şu şekilde tam ikisinin ortasındayım. İki çarpının ortasına denk geliyor. Bir alt sıraya indim. Şimdi buraya iki tane çarpı yapalım. Tamamlayalım. Aynı şekilde bir alt sıraya inerken bu ipimizin bulunduğu deliğin altındaki boş delikten iğnemizi çıkarıyoruz.
Bu sıraya beş tane çarpı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi geriye dönüp tamamlıyorum bu çarpıları. Beşinci çarpıyı da tamamlayıp iğnemi batırdım. Şöyle alttan çektim. Şimdi arkadaşlar benim iğnemi çıkarmam gereken yer bu en sondaki çarpımızın sağ üst ucu var ya, bunun üzerindeki boş delik. Şurası arkadaşlar. İğnemi buradan çıkarmam gerekiyor. Şimdi oraya direkt iğnemi çıkarırsam arkada kötü bir görüntü olacak. O yüzden engel olmak açısından daha güzel bir görüntü olması istiyor, isteniyorsa. Şimdi ben buradayım. Burada benim kırmızı iplerim var. İğnemi çıkarmam gereken yer işaretledim. Şurası. Oraya ilerleyeceğim. Nasıl ilerleyeceğim? Buradaki kırmızı iplerimin altından şöyle birkaç kez geçeceğim. Hepsinden geçmiyorum. üç tane geçiyorum mesela şu an. Şöyle. Sonra da bu işaretlediğim noktadan iğnemi çıkarıyorum. Şu şekilde. Çevirelim. Dediğimiz noktadayız şu an. Şimdi buraya ipimin tam sağ alt çaprazına batıp üzerinden çıkarak bir tane çarpı yapacağım. Şöyle. Bu çarpıyı tamamlamak için battım. İğnemi çıkaracağım yer bu ipimin bulunduğu deliğin üstündeki boş delik. Şöyle. Çapraz çıktım. Şimdi bir tane buraya çarpı yapıyorum. Ve bu çarpıyı tamamlamak için batıp düz bir şekilde üstteki boş delikten iğnemi çıkarıyorum.
Bir tane çarpı yapıyorum. Tam alttaki çarpının üzerine gelecek şekilde oluyor bu çarpı. Tamamlayıp aynı şekilde düz bir şekilde hemen üstümdeki boş delikten iğnemi çıkarıyorum. Şimdi üst üste iki tane çarpım oldu. Devam ediyorum. dokuz sıra üst üste gelecek şekilde tekli çarpılardan yapacağım. Üçüncüsünü yapıp dördüncüsüne geçtim. Dördüncüsünü yap, yaptım. Beşincisine geçtim. Altıncısını yapıyorum. Yedincisini yapıyorum. Sekizincisini yapıyorum. Aynı şekilde hepsinde üstümdeki boş delikten iğnemi çıkarıyorum. Şimdi kaç sıra yapmış oldum? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncuyu da yapıyorum. Bu sefer dokuzuncuyu tamamlamak için batıp düz bir şekilde hemen üstümdeki boş delikten değil de bu sefer bu deliğin solundakinden iğnemi çıkarıyorum. Şöyle. Buraya üç tane çarpı yapıyorum şimdi. bir, iki, üç. Tamamlıyorum. Ve iğnemi alttan çıkarıp harfimi tamamlıyorum. Bir harfimizin daha bu şekilde sonuna geldik. Şöyle arka taraf görüntümüzü de göstereceğim. U harfimiz. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Lütfen videoları beğenmeyi ve kanalıma ücretsiz abone olarak destek vermeyi unutmayınız. Farklı bir motifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.